Merhaba, bugünkü videomuzda yasa dışı bahis hakkında konuşacağız. Toplumu ilgilendiren önemli hukuki konuları da kanalımızda paylaşmaktayız. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yasa dışı bahis ile alakalı düşüncelerinizi yorumlara yazın. Yorumlarda buluşalım. Evet, yasa dışı bahis, Türkiye'de son yılların en hızlı büyüyen ve en tehlikeli mali suç alanlarından biri. Artık sadece bir şans oyunu sorunu değil, bu sistemin ardında organize suçlar, kara para aklama ve binlerce insanın umut sömürüsü var. Peki ne oldu da bu sistem bu kadar büyüdü? Devlet ne yapıyor? Cezalar neden işe yaramıyor? Gelin bu soruların yanıtlarına birlikte bakalım. Rakamlar konuşuyor. Yasa dışı bahiste patlama. Mali Suçları Araştırma Kurulu yani MASAK, iki bin yirmi dört yılında bankalar ve finans kuruluşları üzerinden toplam beş yüz elli sekiz bin şüpheli işlem bildirimi aldı. Bu işlemlerin önemli bir kısmı doğrudan yasa dışı bahis ve vergi kaçakçılığıyla ilgili. Bu şu demek, on binlerce kişi bu sistemin bir parçası. Para giriyor, çıkıyor, iz bırakmıyor ve tüm bunlar görünürde sıradan banka işlemleri gibi. Kimler yasa dışı bahis oynuyor? MASAK'ın eski başkan yardımcısı Ramazan Başak çok çarpıcı bir açıklama yaptı. Öğrenciler, işsizler, hatta ev kadınları bile yasa dışı bahse yöneliyor. Bu insanlar çoğu zaman geçim sıkıntısı, umutsuzluk ya da ani bir kazanç arayışıyla bu tuzağa düşüyor. Bahis artık bir eğlence değil, bir hayatta kalma aracı gibi sunuluyor. Neden yasa dışı bahis? Yasal bahis kanallarında oranlar düşük, vergiler yüksek, kazanç sınırlı. Yasa dışı bahis sitelerinde ise tam tersi, daha yüksek oranlar. Hiç vergi yok. Anında ödeme vaadi. Ramazan Başak'a göre bu cazibe birçok kişiyi cezbediyor. Ama kazanan her zaman site sahipleri ve arkadaki suç şebekeleri oluyor. Cezalar caydırıcı mı? Peki bu kadar açık bir suç neden önlenemiyor? Başak diyor ki cezalar yeterince caydırıcı değil. Uygulamada düşük para cezaları ya da ertelenmiş mahkumiyet kararları var. Bu da insanların bir şey olmaz diyerek devam etmesine neden oluyor. Yasa dışı bahis oynatmak, buna imkan sağlamak, para transferine aracılık etmek gibi davranışlar suç olarak düzenlenmiş durumda. Yasa dışı bahis sitelerinden kumar oynamak da idari para cezası ile cezalandırılmakta. Görünmeyen tehlike, organize suç ve para aklama. Yasa dışı bahis sadece bireylerin suçu değil, arkasında organize suç şebekeleri var. Bu sistem, para aklama, sahte kimlikler, kripto paralar ve offshore hesaplarla çalışıyor. Yani burada sadece bahis oynanmıyor, aynı zamanda kara para aklanıyor, yeni suçlar finanse ediliyor. Devlet ne yapıyor?
Devlet bu suçla mücadele ediyor. Elbette. Alınan başlıca önlemler: yasa dışı bahis sitelerinin kapatılması, şüpheli banka hesaplarının dondurulması, dijital takip ve analiz sistemlerinin geliştirilmesi. Ama sistem sürekli şekil değiştiriyor. Yurt dışı merkezli siteler, kripto para ödemeleri ve V P N kullanımı nedeniyle bu önlemler çoğu zaman yetersiz kalıyor. Yasa dışı bahis sadece bir oyun değil, büyük bir suç ekonomisi. Toplumu, gençliği ve mali sistemi tehdit eden bu yapıya karşı hem bireysel hem de kurumsal farkındalık şart. Siz de bu tür sistemlerden uzak durun, çevrenizi bilinçlendirin ve hukuka aykırı tekliflere karşı dikkatli olun. Bilgilendirici içerikler için abone olmayı unutmayın.